Herkese selam. Luna ile Tarot kanalına hoş geldiniz. YouTube bu videomu da yasaklama olur mu? Bugünkü konumuz şu. Bu önümüzdeki iki ay içerisinde yeni bir aşk çalar mı kapınızı? Yeni bir aşk kapınızı çalar mı? Hı hı. Hı hı. Şimdi yorumlayacağım. Bir saniye. Yeni bir aşk kapınızı çalar mı? Şimdi burada şöyle bir durum var. Ee, büyük bir çoğunluğunuz burada sıkıntılı bir ayrılık geçirmiş olabilir. Sıkıntılı bir ilişki, ihanetlerden vesaire geçmiş olabilirsiniz. Daha yeni bir bağ koparmış ya da koparmak üzere olabilirsiniz. Yani burada siz şu anda eski defteri kapatmakla meşgulsünüz gibi çıkıyor. Yeni bir aşk bu iki ay içerisinde, yeni bir tanışma olacak burada. Bu iki ay içerisinde, iki ayın sonunda, iki ayın ortasında bilmiyorum ama burada bir tanışma olacak. Burada bir tanışma söz konusu. Burada yeni bir insan söz konusu. Ee, yeni bir kişi gelecek buraya. Belki hava grubu burçlarından olabilir bu insan. Peki neyle gelecek size bu kişi? Bakalım. Çok beğenecek sizi bu insan. Sizin dış görünüşünüzü, ataklığınızı, tutkulu halinizi, güzelliğinizi ve bu güzellik uğruna buradaki insan e, savaşacak, uğraşacak ve böyle beklemediğiniz anda, beklemediğiniz saniyelerde ve dakikalarda hamleler yapacak size. Peki sizin tepkiniz ne olacak bunlara? Siz burada hala geçmişi kapatmakla uğraşacaksınız. Siz burada hala karar vereceksiniz ve gördüğüm kadarıyla ve siz burada biraz yalnız kalmak isteyeceksiniz. Evet, belki hatta iki kişi de olabilir. Sadece bir kişi de değil. Burada sizin kalbinizi, gönlünüzü çalmaya çalışabilir, sizinle ilgilenmeye çalışabilir. Ama ben sizin şu anda bu seçenekleri düşüneceğinizi, değerlendireceğinizi ama yine de çok güvenerek yaklaşmayacağınızı görüyorum. Çünkü geçmişteki sıkıntılarınızı, öfkelerinizi, hayal kırıklıklarınızı tam olarak kapatmadığınız için, aynen bakın hala o geçmişi düşündüğünüz için burada o ilgi hoşunuza gitse de size yazmaları, sizinle ilgilenmeleri, sizin ben bir şüphe içerisinde olacağınızı görüyorum ve kendinizi şu anda belki işinize vereceksiniz, rutininize vereceksiniz, kendinizle ilgileneceksiniz ve büyük ihtimalle e, bu kişilerle şu anda çok ilgilenmeyeceksiniz. Yani burada sizin için bir geçiş bekleniyor. Geçmişi komple bırakma, yenilenme, yeniden doğma zamanı bekleniyor ve e, bu yenilenmeden sonra kendinize geldiğinizde o zaman belki düşüneceksiniz ve karar vereceksiniz. Bakın iki tane ikiyi çektim buraya. Acaba bu şansı alsam mı, değerlendirsem mi, kimle takılsam? Ve bu sefer siz davranışlara bakacaksınız. Sabırlı davranacaksınız. Acele etmeyeceksiniz. Böyle görüyorum ben burada. Büyük ihtimalle burada tabii ki toparlanma sürecinizden sonra bir ilişkiniz olacak, bir birlikteliğiniz olacak. Ama bunun hemen yarın ve iki ay içerisinde olmasını beklememenizde fayda var.